Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Beşiktaş maçı yapacağız. İyi seyirler. Tabi gerçekten Beşiktaş yenildi ama yani cidden bakalım ne olacak. İyi seyirler. Aynı kome çıkarsa bir maç derbi nasıl çıktıysa Beşiktaş. Aynı kome çıkacağım ben. Ben rakibi bilmiyorum ama ben böyle çıkacağım. Hemen e, tabi şey yapalım. İlk on biri kuralım. Şöyle Beşiktaş seçelim. Formalar aynı tabi kalmayacak da. Old Trafford seçelim. Kış seçelim. Böyle bir şey yapalım. Yani şimdi bakalım nasıl olacak. Maç keyifli tabi olmasını bekliyoruz. Onu da söyleyelim. İlk on bir şöyle hemen yapalım. Beşiktaş'ın ilk on hemen kesin altında kurmuş da. Sadece Rafa Silva yok. Onu hemen koyalım. Defans yapalım. İlk on bir hazır, hazır o zaman. Geliyoruz. İlk on bir kurulu, hemen maça geçiyoruz. Sayın seyirciler. Belki Galatasaray Trabzon maçını yaparız ama çok yapar mıyız belli değil Galatasaray Trabzon maçını. Bakalım işte takımda başarılar tabii. Onu söyleyelim. Maça Beşiktaş başlıyor sadece Evla Ture'nin vuruşuyla Beşiktaş maça başlıyor. Ndidi, Emir, Emirhan, Rıdvan, Václav Černý, Tehlikeli gelmiş Beşiktaş, Rafa Silva, orta, Evla Ture sonra Ndidi, Ederson, İsmail, hemen oradan pas, Kerem, Fenerbahçe güzel gelmiş, Kerem, Kerem, Kerem top aldı, pas, Asensio, şut ve gol! Az önce ucunda gol maçı çalışkan Beşiktaş şimdi gol yiyor. Marc Asensio. Kerem pas Asensio. Sayın seyirciler, Rafa Silva büyük hata, Beşiktaş'ta moraller cidden düşüyor şu an. Lütfen Václav Černý. Çerni pas aradan. Ndidi. Büyük hata.
Savunmada. Pas. Bu arada En-Nesyri geliyor Beşiktaş. Fenerbahçe En-Nesyri geliyor. Ersin uzaklaştırıyor. Kale bomboş. Şut Ersin uzaklaştırdı. İnanılmaz şu an Beşiktaş'ın kalesi bomboş. Ederson, İsmail, Rafa Silva, Çerni. Pas. Kötü pas. Skriniar. Korner. Korner konacak Beşiktaş. Cengiz konacak. Cengiz. Sert orta. Evlat Ture doğru. Savunma. Okan arka doğru kaldırdı. Cengiz doğru gelmedi. Kerem Fenerbahçe kontra atağa çıkmaya çalışıyor. Olarak faul sesini vermiyor Ersin. Uzun oynuyor Ersin. Evlat Ture indiriyor. Rafa Silva bırakıyor Rıdvan. Rıdvan içeri doğru. Çerni. Çerni gol! Kara Kartal. Bir bir yapıyor Çerni. İşte Rıdvan. Evlat Rafa. Rıdvan. Çerni. Ederson tabi. Komplete kaldı.
After twenty-three minutes is number eighteen.
Yani sonra şimdi başlayan Fenerbahçe golü yok. Derbi güzel başladı. İnşallah güzel devam eder bu arada. İsmail. Fenerbahçe golden sonra ikinci gol hemen geliyor Fenerbahçe. Kerem. Offside bayrağı kalkıyor. Gökhan Sazda. Pas. Ersin Destanoğlu. Tedesco takım savunmaya aldı. Sergen Yalçın. Güçlü vardı. Çani. Çani aradan Rıdvan doğru Rıdvan. Çani cidden kötü oynuyor şu anlık. Gol attı ama pasları iyi değil şu an. Gelen yok değil. Yani maçta zaten o performans gösterdi. Evlat Ture. Ture. Rıdvan orta. Cengiz. Levent Mercan. İsmail. Gökhan Sazda. Bıraktı. Cengiz orta. Emre Ture. Nefis bir gol. Nefis bir gol. Kimse beklemiyordu. Tekrar izleyelim Gökhan. Pas Cengiz. Müthiş bir voley. Hadi Roşid Osimhen, Onuachu, Emre Ture.
Four minutes is number nineteen.
Şimdi gözler Duran'ın En-Nesyri'de. Tabii denemesi En-Nesyri'yi şaşırtır. iki bir oldu Beşiktaş'ta.
Rafa top aldı. İyi pas. Elba Ture. Ture dışarı gidiyor. Mutlak bir gol pozisyonu Beşiktaş'ın. Çok kötü bir vuruş. Ederson'la beşini açtı ama kaleye isabetli bir pozisyon olmadı.
Bilerek, bilerek yapıyorum, bilerek yapıyorum.
Ederson atışı kullanacak. Ederson, Milan Skriniar. Büyük adam Rafa. Rafa Skriniar. Rafa çok benziyor şu anda. Nene. Nene pas Yusuf. Yusuf En-Nesyri. Aradan İsmail Gökhan Sarza. Uzaklaşıyor da Milan Skriniar. Asensio. Yusuf. Paulista. Emirhan. Gökhan.
There will be three minutes added time.
Büyük bir hata. Levent Mercan. Hakem son nokta Deniz Taç Beşiktaş'ın artı üç verildi.
Oğlum çıkacağım şimdi oyundan amına koyayım ya.
Gökhan. Cengiz. Büyük hata Cengiz'den Kerem. Kerem pas. Ndidi geri araya. Ndidi ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı Beşiktaş iki bir önde.
Orada top kaçtı. Burada top onlara çarpanlar aynı şey kapı orada tak diye top çarpıyor.
Fenerbahçe müşter bir golü var bu arada. İkinci yarı başlayacak hemen sayın seyirciler. Onu söyleyeyim.
Benim oyuncularım
Ve İsmail ikinci yarıda Fenerbahçe başladı. Cengiz taç Beşiktaş'ın, şey Fenerbahçe'nin. Onu söyleyeyim. Levent. Gökhan'a doğru. Gökhan Ersin oynadı. Ersin. Uzun oynuyor. Ebra Ture. Rafa. Boşluk bırakıyor Fenerbahçe. Asensio mükemmel Asensio. Tabii hata yaptı sanki gösterdi ama tecrübe futbolcu hemen oraya girdi. Naşliyer of. Hücum geldi Fenerbahçe full hücumla baskı yapıyor artık Beşiktaş hattına. Bu baskıdan bir isabet çıkar Mersin. Şimdi yar yaralar. O da bir forvet gibi hücuma dahil olmaya çalıştı ve başarılı oldu ama yani vuruş tam bir orta saha vuruş yani ne defans ne hücum. Değişiklik yapacak. Değişiklikleri bitsin geleceğiz. Değişiklik Fenerbahçe değişiklik oldu sayın seyirciler. Çıkanları söyleyeceğiz. Nene çıkıyor sayın seyirciler. Talisca giriyor. Kerem çıkıyor. Oğuz Aydın giriyor. Fenerbahçe'de iki eşitlik yapıldı. En-Nesyri. Skriniar gelmeden önce Ndidi. Arada Oosterwolde uzaklaşıyor. Taç Beşiktaş'ın.
Tabii ki takım yavaş yavaş yoruluyor. Bakalım şu son dakikalarda kim devam kalacak o ara. Nelson Semedo boşluk var Beşiktaş'ta. Rafa Silva arka doğru orta. Elba Toure. Elba Toure. İndirdi ama vuruş yapamadı. Elba Toure. Out Fenerbahçe'nin şeyini kullanacak Ederson. Uzun oynayacak, hemen pas maçı Ederson. Uzun oynadı. Orada kim var? En-Nesyri indiriyor Milan Skriniar. Skriniar ardından pas Oğuz Aydın. Oğuz Aydın Fenerbahçe tekrar geliyor. Skriniar önüne kaldı Paulista. Bir savunmacı bir savunmacıyı durduruyor. Maçın şu kritik anı görüyor musun? Fenerbahçe için önemli bir maç. Eğer Fenerbahçe yenerse Galatasaray puan farkı dörte indirecek. Rafa Silva. Oosterwolde. Rafa Silva. Nelson Semedo. Marc Asensio. En-Nesyri. Pas. Skriniar şut ve gol! Bir savunmacı değil, bir forvet gibi gol atıyor. Skriniar iki iki. iki iki. Çok dağıldı Beşiktaş. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol.
After sixty-seven minutes is
Değişiklikler bitsin diyoruz. Beşiktaş'ta değişiklikler oldu. Abraham, Rashica, Salih girdi. Çıkanlar Cengiz, Evlat Toure ve Çerni oldu. Gökhan. Rafa Silva sağ kanada geçiyor. Rafa Silva.
number nine, Tammy Abraham.
Rafa Silva. Orta yerden Ederson şu kontrol. Enes'i çıktı var Fenerbahçe. Duran girdi oyuna. Edson Alvarez. Büyük hata. Rafa Silva. Pas o Max Murkut. Var geçti top. Abraham gol! Ben bile, spiker bile şokta oldu sayın seyirciler. Rafa Silva, Ederson, Alvarez büyük hata. Ben topu alacak diye bırakmıştım orada. Abraham üç iki önde Fenerbahçe Beşiktaş.
After
Oyuna girer girmez topla buluştu ve gol attı.
nine, Tammy Abraham.
Abraham kana doğru Salih. Pas aradan Rafa. Şut. Ederson. Takım arkadaşına kızıyor. Orkun kadar orta Abraham. Abraham bir kafa. Orada isabetsiz bir şut. İndirdi gibi oldu gibi. Fenerbahçe beraberlik golü için bastırmaya çalışacak şu dakikalarda. Tabii Fenerbahçe elli birinci dakikada biri baskılı oynuyor. Yani şu Helal olsun Fenerbahçe. Rashica. Pas. Abraham. Oosterwolde bırakmaya izin, izin vermedi bırakmaya. Talisca. Pas. Rıdvan gidiyor araya. Rıdvan. Sol markası pas. Oosterwolde mi Rashica mı? Oosterwolde taç Beşiktaş. Ne olacak, hemen kullanmış Beşiktaş. Rashica. Nelson Semedo araya girdi. Pas Duran. Duran pas. Milan Skriniar. Milan Skriniar geliyor Fenerbahçe. Skriniar. Skriniar. Döndü İsmail. İsmail Yüksek. İsmail. İsmail pas. Duran. Duran. Direkt. Direkt takılı Fenerbahçe Rıdvan uzaklaştırıyor. Rashica'ya gelmiyor. Duran. Fenerbahçe Tedesco yerleri dümen alıyor. Direğe takılıyor Fenerbahçe. Nelson Semedo Talisca doğru. Talisca, Asensio, Duran. Fenerbahçe geliyor. Skriniar'la. Pas. Amara girdi Gökhan Saz'a. Rafa Silva uzun oynuyor.
Six added minutes has been indicated.
Oosterwolde bırakmıyor. Aldı artı altı. Verildi. Salih. Abraham. Gökhan Levent Mercan. Oosterwolde İsmail. Beraberlik golü gelir mi Arda? Levent Mercan. Talisca büyük adam Salih'ten İsmail. Pas. Duran. Ve gol! Kadıköy değil burası. Tüpraş. üç üç. üç üç. Yıkılıyor Adabaş Duran. üç üç. Bol gollü maç üç üç. üç üç. iki bin on sekizde Fenerbahçe üç sıfır üç üç yapmıştı. Beşiktaş iki bin on üçte yapmıştı. üç üçlük bir skoru. Bu hatırladım. Üçüncü defa üç üçlük maç. Ve bitiyor. Nefes kesen maçta kazanan yok ama kazanan izleyiciler. Çünkü bol gol bir maç yaşandı. İyi günler sayın seyirciler.